Türkçe Haberler, ana karakterimiz Yusuf Ege. Yusuf Ege ile ben yazarken çok güzel vakit geçirdim. Okurlarımın da aynı şekilde güzel vakit geçireceğini düşünüyorum. Dedesinin köydeki evinde Oz, Korga, İnni, Çiğ ve Edi ile beraber maceralar yaşarken köyde bir gazete çıkarmaları gerektiğine karar verirler. Hayvanların konuşabildiğini fark eden Yusuf Ege onlarla konuşarak diyaloglar kurmaya başlar ve Türkçe Haberler gazetesini onlardan yardım alarak dedesinin köyünde çıkartmaya başlar. Türkçe Haberler her kitapta ilkokul 2. sınıf Türkçe müfredatının her konusunu kitaplarda belli aralıklarla işleyen akademik eğitime destek olarak hazırlanmış hikaye kitapları. 10 hikaye kitabından yaşadıkları maceranın mutluluğuyla ayrılan çocuklar aktivite kitapçığında öğrendiklerini sınayıp konu özetleriyle bilgilerini daha da yakından pekiştirebilecekler.